Kardeşlerim, namazla alakalı sahabe-i kiram hazaratının radıyallahu anhum bu şekilde dikkatleri, Efendimiz Aleyhisselam'ın namazına, kendi namazlarına ihtimam göstermeleri niçindir? Çünkü Allah Azze ve Celle imandan sonra hemen namaz zikrediyor. Yani Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fi hudel lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunas salah. Onlar gayba iman ediyorlar. Allah Azze ve Celle imandan sonra hemen namazı zikrediyor. İmana mukarin olarak, imana birleşik olarak namaz zikrediyor. Namaz varsa onun hayatında sair ibadetlerde olur. Yani Allah Teala'nın huzurunda kemal-i edeple duran, kıyamda duran, rükûda duran, secdenin hakkını veren bir Müslümanda sair ibadetlerde bir usanma hali, bir üşenme hali, bir isyan hali, bir tuğyan hali asla olmaz, olmayacak. Yani Kur'an-ı Hakim de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de, sahabe-i kiram da radıyallahu anh'ın bu noktaya işaret ediyorlar. Kardeşlerim, namazla alakalı şu mutalaları unutmayalım. Birincisi, biz bu dünyaya kalmaya gelmedik, gitmeye geldik. Geldik bu dünyaya fakat ayrılacağız, gideceğiz. Bizi bu dünyaya gönderen, vakti gelince Azrail Aleyhisselam'ı, Melekül Mevt'i gönderecek, o ruhumuzu alacak, bizim dünya hikayemiz bitecek. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Sonra kıyamete kadar kabir hayatı başlayacak. Ardından diriliş, mahkeme-i kübra, cennet ya da cehenneme insanlar sevk edilecekler. Peki madem buraya geldik, buradan dönecek, buradan Allah Teala'nın huzuruna varacağız. Neyle varacağız? Nasıl gideceğiz? Rabbim buyuruyor ki, İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah Azze ve Celle cennet karşılığında müminlerden, Müslümanlardan mallarını, canlarını satın aldı. Yani senin bir bedenin var ama o beden üzerinde bütün tasarruf Allah Azze ve Celle'ye ait olacak. Malı sattıktan sonra üzerinde bir tasarruf hakkın yok. Bedeni Allah Azze ve Celle cennet karşılığında sattıysak onun üzerinde bizim artık bir tasarruf hakkımız, tasarruf yetkimiz yok. Secdeye gideceksin buyurduysa secdeye varacak, rükûda duracak. Benim yolumda cihad edeceksin buyurduysa onun yolunda cihad edecek. Mala dair emri var. Yani maldan sadaka alınacak, zekat alınacak. Müslümanlar Allah Azze ve Celle neyi ne kadar takdir buyurduysa o kadar mallarından verecekler. Yani bir beden var, bir mal var. Allah Azze ve Celle cennet karşılığında malı da canı da senden satın aldı. Canı veriyorsun, malı veriyorsun. Karşılığında gitmiş olduğun ahirette cenneti alacaksın. Cennete, cemalullah'a ulaşacaksın. Her şeyin bir bedeli var, cennetin bedeli var. Cennetin bedelini insanlar dünyada ödeyecekler. Düşünün, bir vazifeniz var, işiniz var.
Çalışıyorsunuz, ezan Muhammedi okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Büyük olan Allah'tır. Bütün işlere, bütün pazarlıklara, bütün ticari ameliyelere paydos deyin. Allah Azze ve Celle mülkün sahibi sizi huzuruna davet ediyor. İmam kardeşim minareden size ezan Muhammediye ile bu hakikati ilan ediyor. Peki bin lira kazanacaksınız. Belki iki bin lira, belki daha fazla kazanacaksınız. Sonra ölüm meleği gelecek. Ne kadar kazandıysanız onları üst üste koyun, milyarlar olsun. Dünyada bırakacaksınız, o halde ahirete gideceksiniz. Kimse kazandıklarını ahirete götüremedi kardeşlerim. Biliyorsunuz mezarlıklara gidin, oraya bakın. Daha tehlikeli. Adam parasıyla bankada neleri varsa onlarla kabre girse ne başlar gelir, delik deşik ederler. Yani para sana orada da düşman olur. Tabi Kur'an-ı Kerim kazanacaksınız buyuruyor. Dünyayı imar edeceksiniz. Müslümanlar imara memurlar ama namazı, orucu, sair ibadetleri dünya işleriyle meşgul olurken asla onları ihmal etmeyeceksiniz. Milyarlar kazandınız, bir kuruşu ahirete götüremiyorsunuz. Sadece dünyada infak ettikleriniz neler varsa onlar ahirete gidiyor. O halde namaz bize diyor ki her günde yirmi dört saat var. Bir saatte bütün namazları kılabilirsin. En fazla iki saat olsun. yirmi dört saatin içerisinde Allah için, Rabbin için, halidine fiha ebeda, içinde ebedi kalacağınız cennetiniz için yirmi dört saatin içinde bir saatinizi ayıramıyor musunuz? Dünya için şu kadar zaman ayırdınız, terlediniz, yoruldunuz, yirmi dört saatin içinde belki on beş saat dünya için çalıştınız, çalışacaktınız. Ama oraya bir saat neden koymadınız? yetmiş yıllık bir dünya hayatı için bu kadar çalışıyorsun da sen ebedi kalacağın ahiret için günde yirmi dört saat ondan neden bir saat ayırmadın? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geceler boyu namaz kıldı. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum üçte ikiden az da yarısında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle durdular. Varimet kademahu. Ayakları şişerdi aleyhissalatu vesselamın ama yine namazdaydı. Yine Allah Teala'nın huzurunda. O halde namazla alakalı ayet-i kerimeler, namazla alakalı hadis-i şerifler bize diyor ki geldiniz bu dünyaya gitmek için her şeyi burada bırakacaksınız. Namazınızı götüreceksiniz. Size cennetin kapılarını namazınız, sair ibadetleriniz açacak. Niçin yirmi dört saatte bir saati ebedi yurdunuz için ayırmıyorsunuz? Kardeşlerim, Namaz anlatınca bazı kardeşlerimiz diyorlar ki, hocam kılıyoruz ama bitmiyor. Her gün namaz var. Her sabah kalkıyoruz. Öğle var, ikindi var, akşam var, yatsı var. Rabbimizin huzurunda duruyoruz. Bizde de bir usanma hali oluyor. Nefis emrediyor. Şeytan vesveseleri var. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Sağdan, soldan, önden, arkadan, dünyadan, yakından, akrabadan, komşudan vesaireden farklı yollarla şeytan geliyor. Farklı vesveseler var. Bir usanma hali oluyor bizde. Arkadaşlar geliyor, hadi başka bir yere diyorlar. Bırakıyoruz, ayrılıyoruz, gidiyoruz. Kardeşlerim, ağzınızda, damağınızda bir bozukluk yoksa, midenizi almadılarsa acıkıyorsunuz. Paranız varsa, imkanınız da varsa, mükellef sofralar kuruyorlar. Ya da falan restoran, falan mekan oraya diyorlar. Oraya gidiyorsunuz. Hem yemeğin insanlar lezzetine bakıyorlar, hem de gözlerinin e, keyfine bakıyorlar. Yani müferreş bir mekan, kaliteli bir mekan. Orada yemek yiyelim diye kalkıyorlar, oraya gidiyorlar. Neden? Çünkü ağızlarında bir problem yok. Damak tatlarına göre yer arıyorlar. Gözleri de o mekandaki o zevke dalsın diye arıyor gidiyorlar. Kur'an'ın sahibi buyuruyor ki وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Allah Azze ve Celle bu ayetin bir anlamı da o. Onlara bildirdiği, Kur'an-ı Hakim'de duyurduğu cennete sokar. Namazla cennete giriyorsunuz. Allahu Ekber diyorsunuz. Sanki dünyada bir cennettesiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cu'ilet kurratu ayni fissalah. Gözümün nuru namazda buyuruyor. İzâ hazebehu emrun salla. Bir musibet, bir bela geliyor Peygamber aleyhissalatu vesselama. Kalkıyor, namaza duruyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teselliyi namazda arıyor. Peki biz niçin bir acı var, bir musibet var? Neden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi, niçin ashab-ı kiram gibi namazdan zevk alamıyoruz? Kardeşlerim, bir sofraya oturdunuz, sofrada pislikler varsa mideniz orada yemek yemeyi kabul eder mi? Susadınız, bir oluk var, su akıyor ama biliyorsunuz ki aynı zamanda o oluktan necaset de akıyor. Mideniz kabul eder mi? İçer misiniz? Kur'an'ın sahibi bize temizlenmeyi anlatıyor. Ya beni Adem'e huzu zinetekum. Her namaza gelirken üzerinize zinetinizi alın. Onun bir anlamı da namaza gelirken ya beni Adem, ey Adem oğlu zineti alın, elbiseyi alın, kıyafeti alın. Aynı zamanda lisanınızda bir zinet, gözünüzde bir zinet, kulağınızda bir zinet olsun. Lisanda yalan olmasın, gıybet olmasın. Gözün sosyal medyada fuhşiyata, harama, şuna buna baktıktan sonra o halde tevbe etmeden, istiğfar etmeden bir daha bakmamaya dair sana söz veriyorum ya Rabbi. O aşufteleri bu kulak bir daha dinlemeyecek ya Rabbi. Kulağımızın Günahına dair eğer elimiz bir namahrem kadına değdiyse, o halde Allah'ın huzuruna çıkmak demek, sofrada mideyi bulandıran bir şey var. O halde oturuyorsun, yemekten zevk alamazsın, miden kabul etmez. Kur'an'ın sahibi, o okuduğum ayetin bir anlamı da temizlen Ademoğlu. O halde huzuruma gel ki namazdan zevk alasın, usanmayacaksın. Daraldığın zaman, yorulduğun zaman namaz kılacaksın. Artık önceki hallerin vardı. Namaz kılarken daralıyordun. Şimdi daraldığın zaman seccadeni seriyorsun. İzâ hazebehu amrun sallâ. Bir musibet, bir bela Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geldiğinde Allahu Ekber diyor, namaza duruyor. Erihna ya Bilal. Ezan vakti gelmedi mi? Okusan ezan Muhammedi'yi, kalksak, namaza dursak, rahatlasak, hadi oku ezan Muhammediye'yi, rahatlat bizi Bilal, namazla rahatlayalım diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmet kadrosuna mensupsun, aitsin kardeşim. Üçüncü olarak Allah Azze ve Celle bize namazı bir nur olarak emretti. Allahu nurus semavati vel arz. Allah Azze ve Celle yer ve göklerin nurudur. Yer ve göklerin nuru Allah Azze ve Celle. Namaz da bizim için bir nur oluyor. Bu mekan büyük. İçeriye girdiniz, zifiri bir karanlık var. Fakat düğmeyi buldunuz, bastınız, bir anda lambalar yandı, odada bir aydınlık var. Namaz da bizim nurumuz. Allahu Ekber diyorsunuz, niyet ediyorsunuz, namaza başlıyorsunuz. Bir anda dünya aydınlanıyor sanki. Huzuru ilahidesiniz. Allah Teala'nın ayetlerini okuyorsunuz. Dünyaya bakışınız, eşya ve hadiseye bakışınız değişiyor. Hastaneye gittiniz, raporları verdiler. Baktınız ki ağır bir hastalık. Yaşınız şurada, yaşınız burada. Belki o raporlar dünyadan ayrılma işaretleri sizin için öyle. Doktorlar da öyle anlıyorlar. Ama siz اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlara bir musibet, onlara bir bela geldiği zaman Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz derler. Onlar isyan cümleleri kurmazlar. Onlar raporları ellerine aldığı zaman raporda şu hastalık, bu hastalık var. Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi ve Eyyûbe idh nâdâ rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur râhimîn. Ya Rabbi, Bana şifa ver demekten bile haya ederler. Allah'ım işte halim, işte çaresizliğim, onu sana arz ediyorum. وَاَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ اَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ. Bana bu bela, bana bu hastalık isabet etti. Sen merhametlerin en merhametlisi sensin ya Rabbi. Halini Allah'a arz ediyorsun. Kandil yandığı zaman nasıl odayı görüyorsun? Bütün eşyayı görüyorsun. Namaz seni bir aleme alıyor. Daralıyordun, yüreğinde acılar var. Allahu Ekber diyorsun. Hastalık, raporlar, doktorların söylediği bir anda hepsinden kurtuluyorsun. Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi huzuru ilahide duruyorsun. Kardeşlerim, namaz bize eşya ve hadiseye, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zaviyesinden bakmayı emreder. Delikanlısın, sokakta gidiyorsun. Önünde aldatılan zavallılar var. Onlar kendilerini, onlar bedenlerini moda adına, çağdaşlık adına arz ediyorlar. Şeytan şu kadar adamıyla sana hücum ediyor. Bak diyor, nefsin kâmasın diyor. İnnehu men yetteki ve yasbir fe innallâhe lâ yudî'u ecrel muhsinin. Önünde Hazreti Yusuf Aleyhisselam var. Onun takvasını, onun sabrını kuşanıyorsun. Orada seni, kapalı bir mekandasın belki, görenler, kimseler yok. Ama biliyorsun ki kiramen katibin var. Allah Azze ve Celle, o seni görüyor, orada görüyor, her zaman görüyor, her anda görüyor. Allah Azze ve Celle'nin murakabesinde olma hali, namaz sana onu tembih ediyor. Takvayı kuşanıyorsun, sabrı kuşanıyorsun, gözüne hakim oluyorsun. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi yürüyorsun. Namaz, önünde cehennem fotoğrafları var. Sahiller, ekranlar, sosyal medya, bana bak diyenler var. Kadınlar üzerinden reyting kazanan haydutlar var. Ama Kur'an sana sahip çıkıyor. Namaz aydınlatıyor. O görmenin, o bakmanın arkasında mahşer günü hesap tabloları gözünün önünde canlanıyor. Kardeşlerim, namaz kılıyorsunuz. Çalışıyorsunuz akşama kadar. Asgari ücretle evinizi geçindiriyorsunuz. İstanbul'dasınız. Şu kadar kira veriyorsunuz. Evde şu kadar çocuk var. Ekmek alıyorsunuz, peynir alıyorsunuz ama her aya borçla giriyorsunuz. Böyle bir aile, çocukların talepleri var. Bu ay karşılıyorsanız gelecek ay onların taleplerine cevap veremiyorsunuz. Böyle bir haliniz var. Allahu Ekber diyorsunuz. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah Azze ve Celle iman edenlere, ameli salihi olanlara, harama el uzatmayanlara cennetler vaat ediyor. Cenneti vaat ediyor.
Dünya hayatı belki elli yıl, belki altmış yıl. Alnınız teriyle, alnınızın teriyle kazanıyorsunuz. Evinize ekmeği getiriyorsunuz, yoruluyorsunuz. Çocukların talepleri var, arzuları, istekleri var ama Kur'an-ı Hakim namazla sizi ayrı bir aleme götürüyor. Bir an ışıklar yanıyor, cenneti görüyorsunuz. Cennette sınırsız ve sonsuz nimetler var. Namaz kılıyorsunuz. Doğu Türkistan'da ya da Mısır zindanlarındasınız. Zulmediyorlar size. Kadınlar ayrı yerde, erkekler ayrı yerde. Müslümanlar sizin çığlıklarınızı duymuyorlar. Yalnızlığınız, çaresizliğiniz Allah Azze ve Celle'ye malum. Müslümanlara da zahir, onlara da malum. Ama onlar dünyaya dalmışlar, ahireti de sen de unutmuşlar. Namazdasın, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah Azze ve Celle'nin huzurundasın. Karşı karşıya Allah Azze ve Celle mekandan münezzeh olduğu halde yalnız ve yalnız sana kulluk ederim ya Rabbi. Yalnız senden yardım isterim ya Rabbi. Dünyada ne kadar daha ömrüm kaldı ki bu zalimler, onlar da benimle beraber mahkeme-i kübraya gelecekler. Firavunlar, Nemrutlar, Karunlar, onlar da gelecekler. O zaman hesap başlayacak. Sen ya Rabbi o zaman intikam sahibi olarak, muntakim olarak tecelli edecek. Bunların mazlumlara yaptıklarının o an hesabını soracaksın ya Rabbi. Bize yaptıklarını onlara bırakmayacaksın. Dünyada da yaptıklarını mutlaka bir Yavuz gönderecek, bir Tuğrul Bey gönderecek, bir Selahaddin gönderecek. Katillere, zalimlere, Allah'a ve Resulüne düşman olmanın bedelini ödeteceksin ya Rabbi. Namaz kılıyorsun, Allahu Ekber. O acıların içinde bir an bir kandil yanıyor. Alemde kainatın sahibinin kudretini, kuvvetini, azametini seyrediyorsunuz. Kardeşlerim, namaz kılıyoruz. Allahu Ekber. Yalnızlığınız var. Namaz sizin vuslatınız oluyor. Eğer dünyada gurbetiniz varsa namaz sizin için vuslat olur. Yok eğer dünya malına daldıysak, hevaya, hevese battıysak, o zaman onlarla bir vuslatımız var. Mana cephesinde gurbetimiz var. Mana cephesinde yalnızlığımız var. İmam Buhari rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer radıyallahu anhumayı omuzundan tutuyor, kendine doğru çeviriyor. Sonra buyuruyor ki, Kun fid dunya keenneke garibun ev abiru sebilin. Abdullah diyor, kun fid dunya keenneke garibun. Dünyada sanki garip bir adamsın. Böyle ol, böyle yaşa. Garip adam, yalnız bir adam. Bir şehirdesin, akrabalar yok, dostlar yok vesaire yok. Kimse yoksa o zaman Allah var işte. Yalnızlıkta vuslat eriyorsun. Bütün beşeri ağlardan, bütün beşeri bağlardan kurtulunca Rabbinle baş başasın. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bir gaybet hali var, bir de huzur hali var. Artık muhatapsın, huzura muhatapsın. Allah Azze ve Celle namazda halini arz ediyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Abdullah bin Ömer'e kun fid dunya keenneke garibun. Dünyada sanki yalnız bir adamsın. Eğer yalnız bir adam gibi olursan o zaman namaz senin için vuslat olur. Ev abiru sebilin, ya da yoldan geçen bir adam gibi. Gurbettesiniz. Amerika'da, Rusya'da vesairedesiniz. Orada çalışıyorsunuz. Gurbettesiniz, yanınızda kimseler yok ama netice itibariyle bir bina tutarsınız, bir daire olur. Orada kalırsınız, orada ikamet eder, orada yaşarsınız. Bir daire kiralıyorsunuz. Fakat yolda yürüyorsunuz, köprüde geçiyorsunuz. Orada durmuyorsunuz işte. Önünüzde vahalar var, önünüzde çöller var, gul yabani mevzileri. Bütün bunları aşacaksınız, menzile varacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya gitmek için geldik, ayrılmak için geldik. Abdullah, kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin, ya da yoldan geçen bir adam gibi ol. Aldanma bu dünyaya. Bu dünyayı imar edin ama ruhunuzu bu dünyaya kaptırmayın. Aşkınızı, aklınızı, ruhunuzu bu dünyaya gömmeyin. وَكَانَ İbn Umar yekul. Abdullah İbni Ömer sonra hep şöyle dermiş. İzâ emseyte felâ tentazir sabah. Akşama girdiğin zaman sakın ha sabahı bekleme. Yapman gereken ibadetleri ihmal etme. Kur'an-ı Kerim'den bir virdin olsun. Farz namazların var, nafile namazların varsa, eğer sadaka vereceksen sakın ha o sadakayı sabaha terk etme. Belki sabaha ulaşamayacaksın. Dün geçti. Yarına ulaşacağına dair elinde bir senet yok. O zaman elinde yaşadığın an var. Şimdi var. Bu zaman var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu tembihatı alan Abdullah bin Ömer etrafına hep buyurmuş ki İzâ emseyte felâ tentezir sabah. Akşama girdiğin zaman sakın ha ibadetleri, hayırlı amelleri sabaha tehir etme. Ve izâ asbahte, sabaha girdiğin zaman felâ tentaziril mesâ. Akşam bekleme, sabah erken ilk vakitte.
Aklında neler varsa İslamiyet adına, ahiretin adına, hayırlı amel adına önce onları yap, onlarla güne başla buyuruyor Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma. Kardeşlerim, namaz bizim için bir vuslat oluyor. Vuslat olursa o zaman dünyaya dair bir gurbetimiz var. Allahu Ekber diyorsunuz, ellerinizi kaldırıyorsunuz. Elleri kaldırınca dünyayı bütünüyle arkaya atıyorsunuz. Arkaya atınca artık ne iş, ne aş, ne eş, ne şu ne bu. Hiçbir şey yok aklınızda. Ruhunuz masivadan maveraya doğru bir seyir halinde vur havur cennete doğru yürüyorsunuz. Allah Azze ve Celle her namazda bize öyle yürüyüşler ihsan buyursun.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.